Şimdi Rumuz yarım kalan hayatı izlediniz. Sizden de ricam lütfen e, yargılamadan, yani o yargılayanları e, açıkçası ben İnci Yeşilyurt olarak çok küçümsüyorum. Kardeşim, aklınız mı yok da kolaya gidip yargılamayı seçiyorsunuz? Akıllı insan yargılamak yerine çözüm önerileri sunar. Hele hele iyi niyetli insan asla yargılamaz. Yani o yargılayanların ya aklı yok ya iyi niyeti yok. Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden D M Rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi arıyor. Tek tek görüşüyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Yarım Kalan Hayat. Oo. Yarım kalan hayat. Hayalleri varmış bence. Hayaller yarım kalmış diye düşünüyorum. Çalıyor efendim telefon numarası.
Efendim.
Merhaba, Rumuz yarım kalan hayatla mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet, evet, evet İnci Hanım, buyurun.
Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Peki neden Rumuz yarım kalan hayat?
Yarım kalan hayat, evet. Rumuz çok kötü günler yaşadı. Çok, çok kötü. Ne bileyim, anlatamam. En baştan şöyle aslında şu an bugünlerde çok kararsız bir durumdayım. O yüzden size çok ihtiyacım var İnci abla.
Hayırdır? Hayırdır?
İkinci evliliğimi yaptım.
Tamam.
Bundan altı yedi ay önce. İki tane oğlum var. Biri on sekiz yaşında, biri on altı yaşında.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ailemin e, izni olmadan bir evlilik yaptım aslında. Her zaman sen yapma kızım, sen çocuklarını bırakamazsın, sen çocuklarına çok düşkün bir kadınsın. Acaba diyorum hırsımdan mı yaptım? İlk eşim üzerime kuma getirdi. Ona olan hırsımdan mı, yalnızlık korkumdan mı?
İlk evliliğinin bitme nedeni ilk eşinin üstüne kuma getirmesi miydi?
Aradan evet, evet, evet.
Evet.
on sekiz yıllık bir evliliğimiz vardı. Amcamın oğluydu.
Akraba.
Ee, üzerime, evet, akrabaydı.
Aha.
dört yıl, bundan beş, dört beş yıl önce üzerime bir Suriyeli alınca evliliğimizin bitme sebebi bu oldu.
Ey kardeşim, biz mal değiliz.
Ondan sonra
Kimse kimsenin üstüne alınmaz. Yani ne kadın ne erkek mal değildir.
aynen.
İnsanız biz. Evet.
Aynen İnci abla. Ondan sonra kendime yediremedim, boşandım. dört beş yıl çocuklarımla birlikte yaşadım. Sonra bir arkadaşın tavsiyesiyle teyzesinin oğluyla tanıştık.
Evet.
Onunla görüştüm, aile, ailemle görüştüm. İlk başta ailem sıcak baktı. Sonradan benim çocuklarımdan ayrılamayacağımı düşündüler. Hep karşı geldiler.
Peki neden sen çocuklarından ayrılacaksın ki?
Ama ne bileyim, çünkü çocuklarım, ben çocuklarım üçümüz aynı evde yaşıyoruz. Biz eşten ayrıldığında eş bana bir ev verdi.
Evet.
Onun içinde üçümüz birlikte yaşıyoruz.
Evet.
E ben evlendikten sonra ayrı bir şehire gitmem lazım.
E çocuklarının yanına alamıyor muydun?
Yo, çocuklarım biri on sekiz yaşında, biri on altı yaşında.
E tamam da yani.
Yanıma ikisi de erkek çocuğu yanımda gelmezler. Mümkün değil. Yani istemezler. Onlara da teklif ettim. Birlikte gidelim. Küçük dedi anne arada bir ben yanına gelirim kalırım. Benden yana sıkıntı yok ama abisi dedi ben mümkün değil. Evleneceğin kişiyle hiç tanışmak istemem bile. Hiç tanışmadı bile.
Hmm.
Ne bileyim ailemin böyle bir e, baskısıyla bu adamla tanıştığım zaman geliyoruz seni öldürmeye, kaçma gitme geliyoruz. Ben de alt komşuya indim. Ondan sonra yedi sekiz saat mağdur kaldım. Geldi beni oradan, yani çok çaresiz bir durumda, küçük oğlan da yanımda. Adama telefon ettim, dedim ne yapalım dedi, beni de arıyorlar, benim yanımda zannediyorlar, geleyim sizi alayım. Geldi aldı bizi, teyzesinin evine gittik. Bir, bir saatlik bir mesafe var bizim de onun.
Kim bu seni arayan da geliyoruz bilmem ne diyenler?
Abim, abim, abilerim, ablalarım, annem, babam, yani nasıl sen, biz sana görüşme diyoruz halen sen nasıl böyle biriyle görüşüyorsun, nasıl daha evlilik düşünüyorsun?
Aha.
Yani sürekli bir baskı içinde.
Aha, aha, anladım.
Ondan sonra neyse öyle gittim. Küçük olan da yanımda. Bu defa burada küçük bir yer, oturduğumuz yer. Arkamdan konuşuldu, kaçtı, göçtü. Halbuki ben öyle bir kadın değildim. Çok zoruma gitti. Aylardır bunu kendime yediremedim.
Hayır şunu anlamam lazım.
Çok üzüldüm.
Sen boşanmış bir insansan bekarsın. Kaçtı ne demek?
Evet.
Kimden? Kocada, kocan yok ki kocadan kaçasın.
Aynı kocaya kaçtı. Yani oya kocaya kaçtı gitti.
Ha, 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 evet,
Böyle, burada böyle konuşuluyor. Ondan sonra çocuklarını bıraktı gitti. Ya anlatıyorum böyle bir şey yok. Yani ben kendi, ben küçük müyüm? otuz yedi yaşındayım. Kendi rızamla evlendim. Kendim gittim. Kendim ne bileyim kimseye laf anlatamadım ama gittim.
evet.
Orada onunla birlikte bir yuva kurmaya çalıştık. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama benim bir türlü ben oraya gittiğim yere ısınamadım. Adam iyi, adamdan yana sıkıntım yok. Beni seviyor. Yaşça benden büyük.
Hı,
Aramızda bir yirmi yaş var.
hı.
Ama adamla biz çok yani böyle büyütülecek bir sıkıntı değil. Ama ben aklım hep çocuklarımda. Onlar ne yedi, onlar ne yapar? Her hafta gelirim. Bir hafta burada.
Onlar kimle kalıyorlar yavrum?
Nasıl?
Onunla, çocuklar kimle kalıyor?
Çocuklarım ikisi. İki oğlum yan yana kaldılar. Yani birbirlerine destek oldular. Benim kendime ait bir evim vardı. Baba da aynı şehrin içinde.
Şimdi şunu anlamak istiyorum.
Babayla birlikte kalmak istemediler.
Yavrum bir dakika, bir dakika şunu anlamak istiyorum ki sana e, çözüm önerisi sunarken o bilgiler elimde olsun.
Evet.
Biri on sekiz, biri on altı yaşında iki evlat var. Evet, bu evladın başını sokacak bir çatısı var ama bunlar okuyacak, yemek yiyecek.
Evet. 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 Okuyor, üniversiteye gidiyor büyüğüm. Lise ikiye git, geçiyor, geçti küçüğüm.
Evet.
Evet.
Şimdi bunların yemek yemesi var. E, yani bunların bir hizmet alımları var. Şu hizmet demeyeyim de ben sana.
Evet, evet, evet.
Bakım ihtiyaçları var.
Yapıyorlar İnci Hanım. Çamaşırları kendileri yıkıyor. Evlerini kendileri ellerinden geldiğince temizliyor.
Peki alışveriş için
Dışarıdan yemek söylüyor. Baba tamam yanlarında, babanın çok bir şeyi yok onlara. Sadece babanın dükkanı var. Babaya gider gelirler. Bu kadar.
yani aslında e, çocuklar şu anda e, baba tarafından da anne tarafından da terk edilmiş gibiler.
Terk edilmiş. Evet, aynen İnci Hanım. Aynen.
Hı hı.
Aynen.
Hı hı.
Ben çoğu zamanımı çocuklarımla geçirmeye çalışıyorum. Bir hafta oradayım, üç gün buradayım, bir hafta bu. Bu süreç ama gittikçe beni daraltıyor. Ayaklarım giderken gitmek istemiyorum artık. Burada onlarla kalmak istiyorum. Vicdanım rahat değil. İki ay sonra abisi üniversitede okuyor. Birinci sınıf, ikinci sınıfa geçti. Eylül ayında gidecek. Diyorum küçük oğlan bu evde nasıl yalnız kalacak? Kalamaz, babanın yanına gidecek. Baba Suriyeli kadın kendini istemiyor. Orada dışlanmış bir hayatı var.
Hı hı.
Bilmiyorum böyle.
Sen sen şu anda sen şu anda neyin kararını vermek istiyorsun?
Ondan sonra ben geldim.
Geri döneyim, boşanayım mı?
Evet. Aynen. Ben adamı aradım, görüştüğüm, yani evlendiğim adamı. Dedim özür dilerim, sen çok iyi bir insansın, çok iyisin ama ben çocuklarımı bırakamıyorum. Onların bana daha çok ihtiyacı var.
Hı hı. Peki evlendiğin kişiyle beraber çocukların olduğu şehirde yaşama olanağınız yok mu?
O bizim yani oturduğumuz yerden bir saatlik uzak bir yerde oturuyor. Ona da diyemiyorum ki ne bırak orayı buraya gel. Çünkü onun orada bir çevresi var. Burada hiç kimsesi yok. Yani ona da baskı yapmak istemiyorum.
Çevre çevre değil, işi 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 mi var orada?
Onu o teklifi de yaptım.
İşi mi var orada?
O teklif, hayır hayır işi de yok, emekli. Bahçeli bir evi var. Sadece orada, orada yaşantısını sürüyor.
Ha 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 ha. Peki çocuklarla aranızda anladığım kadar bir saatlik bir mesafe var.
Evet.
Peki sen eee, şu anda ben sadece aklıma gelenleri soruyorum. Yani bir fikir vermek amaçlı değil. Eee, işte sabah gidip işte onların yemeklerini, ihtiyaçlarını kazı- hazırlayıp akşam evine dönsen olmuyor mu? İstanbul gibi bir yerde mesela bir saatlik yol her gün insanların işe gidip geldiği hatta bir, bir buçuk iki saatlerini yolda harcadıkları bir eee, yer İstanbul. İşe gitmek için her gün insanlar bir buçuk iki saatlerini harcıyorlar.
Evet ama ona da izin, kendisi izin vermiyor. Yani her gün gidilir mi? Haftada iki üç defa geldiğim için yani haftada
Şimdi bak, şimdi bak yavrum. Ee, Kocanın izin verip vermemesi değil burada.
evet.
Burada problemi e, iki tarafı da mutlu edecek şekilde çözebilmek önemli olan.
Bu beni de yıpratıyor İnci ablacığım. Bu beni de yıpratıyor. Buraya gel yani günübirlik git gel. Ondan sonra ben sabah kalktığımda çocuklarımı yanımda görmek istiyorum. Akşam yattığımda erkek çocuğu geç gelebiliyor. En azından ben burada olduğumda annem evdedir, erken gidelim. Allah'tan Rabbime çok şükürler olsun ki benim evlatlarım hiç kötü bir alışkanlıkları yok. Hiç öyle kötü bir şeyle yani hiç anne baba gitti ama onlar hiç kendileri kendileri bozmadılar.
Sen zannediyorum zaten kararı vermişsin.
Şu an yani böyle kararsızım. Onu aradım. Eşimi aradım dedim e, böyle böyle ben çocuklarımı bırakamıyorum yani.
Hı hı.
İstiyorsan e, oradaki evleri kiraya ver, oradaki evi kiraya ver. Gel burada kirada bir ev tut. En azından çocuklarım gözümün önünde olur.
Hı hı.
Pişirdiğim yemekten getirebilirim onlara. Yani gün boyu gelir gelir gidebilirim onlara. O da onu bunu kabullenmiyor.
Hı hı. Peki.
O da bir tercihini yap diyor. Yani bu böyle olmaz.
Hı hı.
Ya çocukların ya ben.
Peki. Peki. Ee,
Ama benim kalbim, her şeyim çocuklarımdan yana.
peki. Öyle de olmalı zaten.
Ve büyük oğlum, büyük oğlum ben gittikten sonra yıkıldı. Ben onun her şeyiydim. Baba üstüme evlendikten sonra beni mutlu etmek için ben onun arkadaşı oldum, annesi oldum, sevgilisi oldum. Ne bileyim anlatamam. Beni hiç çalıştırmadı, hiç maddi sıkıntı çektirmedi. Hiçbir konuda on sekiz on altı yaşında olmasına rağmen ama bana çok iyi şekilde bakıyorlardı.
Anladım. Sen bu telefonu kapattıktan sonra ben de sana bazı önerilerde bulunacağım. Ama son karar senin, hayat senin.
Evet. Evet.
Ee, inşallah hakkınızda herkes için hayırlısı olsun. Böyle bir tabloda e, benim de önerilerim olacak, izleyicilerin de önerileri olacak.
Amin.
Allah yardımcın olsun inşallah. Öpüyorum yanaklarından. Şimdi Rumuz yarım kalan hayatı izlediniz. Sizden de ricam lütfen e, yargılamadan. Yani o yargılayanları e, açıkçası ben İnci Yeşilyurt olarak çok küçümsüyorum. Kardeşim, aklınız mı yok da kolaya gidip yargılamayı seçiyorsunuz? Akıllı insan yargılamak yerine çözüm önerileri sunar. Hele hele iyi niyetli insan asla yargılamaz. Yani o yargılayanların ya aklı yok ya iyi niyeti yok. Bu yüzden sizlerden de ricam, hiç yargılamadan bu kardeşimizin yerinde ben olsaydım nasıl bir yol izlerdim diye düşünerek siz de kırıcı olmayan yorumlar yazarsanız kardeşimiz de onu okur, benim önerilerimi de okur. Ondan sonra kendi hayatı için en sağlıklı kararları verebilir. Şimdi benim önerim yarım kalan hayat şu. Bir kere önce kafanda biraz evvel öncelikli olarak şu şikayette bulundun. İşte benim için şunu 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 söylüyorlar, insanlara anlatamıyorum. Anlatamazsın.
Hiçbir insana anlamak istemediğinin dışındakini anlatamazsın. O yüzden her zaman İnci Yeşilyurt olarak derim ki sen bildiğini yap, el alem ne derse der. Adı üstünde el alem, yani el el kadar. O yüzden sana önerim, bir kere o bunu dedi, bu bunu dedi den kurtulup kapatırken söylediğim bir cümle vardı. İşte ilk eşim beni kimseye muhtaç etmedi, beni çalıştırmadı, şunu yapmadı, bunu yapmadı. Önce sen kendin insan olarak bir başkasının senin karnını doyurması olayını güzel bir şeymiş gibi anlatmayı bırakacaksın. Eğer bir insan bir başka insanın doyurduğu kar- karından memnun oluyorsa onun ne kendine ne bu hayata ne de kimseye faydası olmaz. Sürekli yanlış kararlar verir. O yüzden bundan övgüyle bahsetmeyi öncelikli olarak bırakacağız. Her insan kendini karnını doyurmayı başardıkça insandır çünkü. Şimdi ee, senin durumunda, daha doğrusu anne ve babanın aynı anda veya farklı zamanlarda bir evladı yapıyorsanız o evladın sadece para verip yaşamsal hayatını sürdürmesini beklemek bizlerin anne ve baba olduğunu göstermiyor. Evet, ayrılırken eşin, eski eşin bir ev vermiş, o evde yaşamaya devam ediyormuşsunuz ve e, bir evlilik kararı almışsın. Bir kararı almadan evvel onun nerelere gideceğini öncelikli olarak düşünmemiz lazım. Evleniyorsun, üstünden altı yedi ay geçtikten sonra evlatsız yapamayacağını anlıyorsun ve vicdanında rahatsız oluyor. Zaten bir anneyi evlenmedikçe, evlense bile evladından ayrı düşünmeyi ben düşünemiyorum. Ama eşine şunu söyleyebilirsin. İki tane seçenek var önünüzde. Hem boşanmadan hem de <clears throat> hayatınızı idame ettirebileceğiniz. Biraz evvel dedim ki büyük şehirlerde İnsanlar çalışmak için bile olsa bir buçuk iki saatlerini her gün yolda harcıyorlar. Ki sizin de anlattığın kadarıyla evlendiğin evle çocukların arası pek bir saat tutmuyor. Bir saat kadar bir şey tutuyor. Ay o bana zor geliyor deme lüksümüz yok. Madem ki hem yardan hem serden vazgeçemiyoruz, her sabah kalkarsın veya gün aşırı kalkarsın. Aslında doğrusu her sabah kalkıp o evde varlığını belli edeceksin. İşini gücünü yapacaksın. Akşam da işten döner gibi evine dönebilirsin. Veya eşin oradaki evi kapatır. Hep birlikte senin mutlu olman eşini de mutlu edeceği için birlikte çocukların olduğu yere rahatlıkla taşınabilirsiniz. Ha bir üçüncü yol var. Eğer eşin sana ben mi evlatlarım mı derse bunun tercihi bile olmaz. Konu evlatlardır. O yüzden eee, kararını verirken eşinin ya ben ya onlar olayını Koyduğunda şunu diyeceksin. Tercih yapılma meselesi değildir evlatlar ama benim önerim senin de benim de hepimizin de mutlu olacağı şekilde mümkün olduğu kadar ya ben her gün giderim ya da evimizi oraya taşırız. Çünkü ben çocuklarımın başında olmak istiyorum kararını sana öneriyorum. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.